Türkiye Satranç Şampiyonası'na gidilirse ve sen de orada olursan senin tişörtünden çekecekmiş Porti. Tıpkı Fall Guys'taki gibi.
İnşallah çekmez.
<laughs>
Çekerse çünkü bu sefer internet ortamı başka, o ortam başka yani.
Seni bulurum diyorsun direkt.
Evet. Yo bulmam zaten. O beni bulduğu için direkt şey yaptım. Emre Usta şaka yapsın. Teşekkürler.
<laughs> Nasıl yedin bunu?
Oğlum bu çok komik iş.
<laughs> Nasıl yedin ya?
Bu çok komik iş. Bu arada maç başladı. Sadece bu karşılaşma başladı. Diğer karşılaşmalar şu anda arada. Bu karşılaşma önce bittiği için şu anda bir İspanyol açılışı görüyoruz. At BD2, at B1, at G3 manevrasını izlemiş olacağız. Bir de şey diyorum. Teşekkürler. Bayağı iyiydi ama hiç tebrik ederim.
Ama fenalaştım. <laughs> Çok iyi, çok iyi yakalamış.
Fil F8 şimdi at F1'e döndü.